Yeni bir Metin iki videosuyla daha karşınızdayım sevgili dostlar, hoş geldiniz. Kralı Yakala etkinliğini değerlendirirken bir yandan da karakter kastığım için elime fazlasıyla e, yeşil efsun geçmişti. Bugünkü videonun aslında ağırlıklı olarak içeriği biraz efsun atma ile ilgili olacak. Tabii yine bazı bölümlerde de şansımı denediğim e, sandık açımları ve artı basmalar da mevcut. Bakalım şanslı bir videom olmuş benim için. Onu görelim. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar e, oyunda fazlasıyla bakımlar oluyor. Hiç beklenmedik zamanda bir anda bakıma gelebiliyor ve uzun süreli oluyor bunlar. E, haliyle tabii oyuncular biraz e, mağdur oldukları için telafi etkinlikleri koyuyorlar. Ayşe bunlardan bir tanesiydi. iki saatlik bir etkinlik olduğu için şöyle beş yüz yetmiş beş tane Ayşe elde ettim. Şimdi bunların hepsini sizde olmasa da en azından iki yüzlüsünü birlikte açalım istiyorum. E, gerçi envanter müsaade etmeyecektir. Belki de bunu da açamayacağız sizlerle ama gidebildiği kadar gidelim bakalım, açalım. Tabii eğer parşömen fazlasıyla çıkarsa şu kaskı da birlikte basarız. Hani ben bunu kendim bastığımda ne yazık ki sekiz yapamadım ama e, inşallah video şansını video şanslı uğurlu gelirse sekizle birlikte deneriz. Şu dört, e, iki yüzde bir açalım bakalım. Dediğim gibi parşömenin fazla çıkmasını bekliyorum. Bir tane çıktı şu an. on yedinci sandıkta bir tane geldi. iki yüzde on tane almam iyi olacaktır. Güzel bir sayı olur. Şöyle bakayım envanter müsaade edecek mi? Biraz daha yerimiz var. Doldu diyene kadar birlikte açalım. Şöyle yüz yirmi tane açtık. yedi tane çıktı. Herhalde onu geçecek. Geçti bile. Güzel oldu. Şimdi envanter biraz doldu arkadaşlar. Ben bunların hepsini açayım. Bakalım, e, toplamda ne kadar bir parşömen olacak. Geri kalan sandıkları da açınca arkadaşlar şöyle toplamda otuz tane parşömen olmuş oldu. E, bunları şimdi bu kask için deneyeceğim. yediye kadar kutsama. Biliyorsunuz benim normal genel olarak, e, taktiğim bu şekilde oluyor. yediye kadar kutsama, sekize de parşömen deneyeceğim. Aslında şu kaskı sizle birlikte basmıştık biliyorsunuz. E, pardon artısını değil ama Efsun'u birlikte getirmiştik. E, bu malumunuz jotunluk olduğu için hani en azından şöyle bir kask daha yapıp bu sefer şimşek Efsun'u aramak için bu kaskı basıyorum. Çok uğraştırırsa tabii ben sürekli yedi yapıp videoya gelirim. sekize birlikte deneriz. dokuza denemeyeceğim. Şu anlık sekiz yeterli. Güzel. Artı beş hızlı bir şekilde geldi. Artı altı da yandı. Bu evet çok uğraştıran bir kask oldu benim için. Ama videoda başarılı olacağını düşünüyorum. Genelde bütün itemlerimi biliyorsunuz sizlerle basıyorum. O yüzden şanslı geldiğinizi düşünüyorum. Artı beş. Artı altıya inatçı çıktı bayağı. Şöyle artı dört yaptık.
Artı beş tekrardan. Çok güzel. Bu sefer artı altı da geldi. yedi başarısız oldu. Tekrar artı altı. Bu sefer yedi yapması zor. Artı üçe düştü. Çok yakıyor. Bunu kabul ediyorum ama nihayetinde sekiz olacaktır inşallah. Tekrar düştü. Bir kez daha düşerse ben yedi yapıp gelirim. Güzel, artı altı oldu. Ben bunu hemen yedi yapıp geleyim arkadaşlar. Çünkü çok fazla yakıyor. Kaskı yedi yapabildim. Şimdi sekize de birlikte deneyelim. Bakalım ne olacak. İlk kez sekize deniyorum. Başarısız oldu. Tekrar yedi deneyeyim. Ne başarısız oldu. Bu kask gerçekten çok uğraştırıyor. Berserkerli kaskları kolay basıyorum ama becerileri kaskın biraz fazlasıyla zorluyor benim için basmak. Güzel, artı altı. yedi geldi. sekiz olacak mı? Ne yandı? sekiz yapması çok zor. Tekrar yedi. Bir kez daha deneyelim bakalım. Çok güzel. Ee, toplam sanırsam üçüncü denemede sekiz oldu. Yani kötü olduğunu söylemek tabii ki doğru olmaz. Hani video gerçekten şanslı geldi. Normalde seksen tane kutsama daha atmıştım ayrıyetten. E, video dışında. En nihayetinde sekiz olması tabii keyif verici. Şimdi bunu efsunlayalım bakalım değerli arkadaşlar. Daha sonra dediğim gibi eğer elime efsun geçerse e, ne yapacağım? Şimşek getirmeye çalışacağım. Tamamdır. Bütün hepsi başarılı oldu. beş efsun yapmış oldum. Bu kask bu şekilde kalacak arkadaşlar. E, ilerleyen dakikalarda belki efsun geçer elime. Buna şimşek getirmek için yine bir başlangıç belirleriz. Kralı Yakala etkinliği eventi sonlandırıldı sevgili arkadaşlar. Ee, ben de tabii son günler olduğu için biraz daha efor sarf ettim bu etkinliği değerlendirebilmek adına. İşte bu envanterimde gördüğünüz sandıklarda e, bu etkinliğin son anlarındaki sandıklar. yetmiş beş gümüş var, elli iki tane de altın kral var. Bunları açacağım bu bölümde. Biliyorsunuz bu etkinlik benim için faydalı oldu. Hem e, şöyle bir küpe yapmıştım. Efsun gelmişti biliyorsunuz. Güzel bir efsun. Daha sonra şöyle de bir e, kask yapmıştık. Bu da Kralı Yakala etkinliğinden elde ettiğim Efsun'a gelen bir Efsun. E, sizlerle zaten paylaştım bunu. Bu etkinlik aslında işte dediğim gibi bu ekipmanları halletmeme vesile oldu. Bakarsınız bu gümüşlerden ve e, altınlardan da Efsun nesnesi çıkarsa e, yine bir Efsunlama yapabiliriz. Şimdi şu gümüşleri bir açalım değerli arkadaşlar. Büyülü metal hedef. Kuşak da çıkarsa çok iyi olur. Altınlardan da ay taşı falan hani büyülü metal yine aynı şekilde. E, bunların çıkmasını bekliyor olacağım. E, balina kemiğine basacağız biliyorsunuz. Hedefimiz hala onun için geçerli. Şöyle bilgiyi açalım. Envanterim inşallah yeterli olur her ikisini açmam için. Bakalım. Şu ana kadar yan çıktı. Güzel olanları söyleyeceğim. Fazlasıyla da yumurta bekliyorum bu arada. Razador güzel oldu.
Bir tane büyülü metal geldi. Çok güzel. Efsun nesnesi var. Bu da çok güzel. Dediğim gibi ekipmanlarımızı efsunlamaya devam edeceğiz. Korların çıkması da çok iyi oluyor. Fasulye de aynı şekilde. Gümüşleri tamamladık. Ee, şunları da açalım bakalım. Şu hemen yer toparlamasını yapayım. Altınlarla devam edelim. Gümüşlerden çıkanları hızlı bir şekilde toparladım arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak aslında açalım. Biraz güzel oldu. Fazlasıyla güzel oldu hem de gümüşe kıyasla. Ee, yetmiş beş taneden bir tane büyülü metal güzel bence. Daha sonra efsun var. Kor var. Bir tane razador ve son olarak da kuşak var. E, gümüşe kıyasla dediğim gibi güzel bir açılım oldu. Şimdi altınlarla devam edeceğiz. Bakalım bunda ne olacak? Hedef ay taşı falan çıkarabilmek. Havai fişek var ilkinde. Bunların çıkması kötü oluyor. Ruh taşı da aynı şekilde. Vahşi kaplan var. Şu ana kadar pek iyi gittiğimiz söylenemez. Büyülü metal çok güzel. Bir pet kitabı sandığı. Bunların sanırsam ticareti yok. Ama canavar avcısı çıkıyor mu onu bilmiyorum. Ee, çıkıyorsa da eğer onun o yönden de şansımızı deneriz. Bir tane Razador yumurtası daha geldi. Çok güzel. Ejderha sandığı. Korların çıkması bakımından bunlar da güzel olacak. Şu ana kadar ay taşı ne yazık ki yok. Bir pet kitabı daha geldi. Titan dioksit. Bir büyülü metal daha. Çok güzel gidiyoruz. Bir ejderha sandığı daha geldi. Bir büyülü metal daha. Şu ana kadar büyülü metali çok güzel aldık. Ee, üç tane altından geldi. Bir tane de gümüşten almıştık. Bir tane daha ay taşı geldi. Şu ana kadar gerçekten güzel gidiyor. Son olarak herhalde bir destansı da bu işi tamamlayacak. Son on iki sandık. Beyaz inci. Demirci taşı. Bir demirci taşı daha. Ve sonuncusundan da e, kutsama parşömeni var. Açım bence güzeldi. Hani destansı olsaydı çok daha güzel olabilirdi ama bu haliyle bile güzel. Şimdi şunları da açalım bakalım arkadaşlar. E, altyapı korlarımız zaten vardı. Bakarsınız antika yakut falan. Çok güzel olabilir. Fazlasıyla yakut gördüm. Şöyle bakalım. Çok güzel antika çıkarabiliriz. Elmas da aynı şekilde. Şimdi şunları da açalım bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında da ne yapacağız? Bu ay taşıyla e, balina kemiğiyle deneriz. Tabii şu pet kitaplarını da bir açalım. Menzil var. Yine menzil var. Sandıktan çıkan efsunu arkadaşlar şu okyanus için kullanmak istiyorum. Ee, aslında şöyle bir kask var. Bunu da efsunlamak mantıklı olabilir. Bilmiyorum belki. Yanlış yapıyorum şu an. Ee, ama içimden okyanus gibi geldi. on kritik gelirse sade halde yine kullanılabilir. E, tabii yanında H P ile kombinlenirse çok daha iyi olur ama fazlasıyla şans gerektiriyor özellikle bu ayakkabıları efsunlamak. Daha sonrasında ne yapacağız? E, bir önceki videoda zaten bunu denemiştik. Bir tane büyülü metalle tekrar deneyeceğim.
E, yorumlarda aslında büyülü metalle denememen gerektiğini söyleyen paylaşımlar da olmuş. Aslında bunun da ben de farkındayım. Hani e, bu oyunun zaten yüzdesel olarak çoğu şeylerde şans faktörünü barındırıyor. Geçeceği varsa büyülü metalle de geçer, kutsamayla da geçer. Elbette ki denemeden bilemeyiz tabii. E, şans faktörü. Tabii olasılık bakımından demirci taşı bu durumu biraz daha arttırıyor ama ve ben şu an tabii bütçesel biraz sıkıntı olduğu için düşme riskini göze alamadığım için büyülü metalle deniyorum. E, ay taşını zaten sandıktan çıkardık biliyorsunuz. Hani hiçbir kaybımız yok. Bu nedenle büyülü metalle şu anlık denemem sanırım mantıklı olacak. Ama onun öncesinde şu ayakkabıyı bir aradan çıkalım bakalım arkadaşlar. Hedef on kritik. Aslında H P'yi tutturduk ama bayılma da çok güzel geldi. Yanları biraz kötü. E, bu halde kalsın. Denemeye devam edeceğiz. Efsun geçecektir muhakkak. Ama şu anlık bu böyle kalacak. Bunu ne zaman denesem biraz heyecanlanıyorum ama geçmeyeceğini de bildiğim için o biraz heyecanım sönüyor tabii. Bunu denedikten sonra arkadaşlar şu altyapımızı şu an oluşturduğumuz şeyleri deneyeceğiz. Simyalarımız. Antika çıkarma umudumuz var. Özellikle buradan güzel bir şekilde antika yakut çıkarsa sandık açımı biraz daha verimli hale gelmiş olacak. Ama onun öncesinde şunu bir aradan çıkaralım bakalım. Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Başarısız oldu. Ee, sanırım üç kez önceden denemiştim. Ee, bir önceki videoda. Bu dördüncü oldu. Simya altyapısı biliyorsunuz arkadaşlar e, sandıklardan güzel bir şekilde oluşmuştu. Şöyle e, aslında çok şanslıysam eğer bir yakut alabilirim. Ama bunları tabii sizlere gösterip vaktinizi almak istemiyorum. Ben Ender'e deneyeyim. Ee, inşallah yakut deneyebilirim. Yani diğerleri ne olursa olsun aslında bir, bir tane antika yakut çıkarsa çok iyi olur. Diğerleri hepsi yanabilir, hiç problem değil. E, belirleyici burada yakut olacak. O zaman ben Ender'e atayım. Yakut'u bakalım antikayı geçirebilecek miyiz? Bugün simyacıyla pek aram yok gibi. Ee, şöyle enderleri göstereyim, zaten siz de hak vereceksiniz. Hiçbirinden deneyemeyeceğim ki Yakut'un dışında. Aslında zaten e, Yakut'tan denemek istiyordum. Bu antikaya geçerse her ne kadar diğerlerini yaksa da güzel olacak da. E, bugün o kadar şanssızım ki simya konusunda, bunun da geçmesi konusunda biraz endişelerim var tabii. Ama hiç problem değil. Şöyle bir deneyelim bakalım antikaya. Eğer geçerse e, diğerlerinin telafisini çok rahat yapmış olacak. Bismillah, hadi bakalım. Geçerse üç buçuk won sanırsam. Ya da üç nokta otuz da olabilir, emin değilim. Çok güzel işte bu. Ee, diğerleri her ne kadar yaktıysa bunun geçmesi çok iyi oldu. Yakut gerçekten diğerlerinin telafisini çok güzel yaptı. Bir önceki videonun son dakikalarında tip beş bir tane pet çıkarmıştım biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ee, takip eden dostlarımız hatırlayacaklardır. Tip beş olduğu için aslında biraz e, kasma noktasında endişelerim vardı ama e, kastım bir nokta sekiz başlangıçta. Öncelikle sıfır nokta üç artı iki nokta bir oldu. Daha sonra sıfır nokta dokuz arttı. İşte en son haliyle de bu şekilde. üç nokta sıfır bakalım bu sefer ne olacak? altı levelde bir arttığı için şu an artışını gösterecek tekrar. Daha sonra on sekizden sonra diğer artışını da yirmi dördüncü seviyede gösterecek. E, sıfır nokta beş ve üstü artarsa yeterli olur.
İlk önce şunu bir on sekiz yapalım. Daha sonrasında yirmi dördü de birlikte yaparız. Acaba kaç artacak? üç nokta sıfır. sıfır nokta beş arttı. Çok güzel. Hani zaten sıfır nokta beş üstü bekliyordum. Evet, şimdi yirmi dördü de birlikte yapacağız ama öncelikle şunu bir kasayım. Bu arada arkadaşlar aklımda bir soru varken sizlerle paylaşayım. Pet konusunda pek fazla bilgim olmadığı için. Ee, şimdi bu pet'i kastık sıfır nokta beş arttı biliyorsunuz. yirmi dördüncü seviye yapmak için uğraşıyorum şu an. Ama bu pet tip beş olduğu için e, B K oranlarını tam oran mı verecek? Bunu merak ediyorum. Özellikle e, bir H P oranı var mı? Onu, e, o H P oranının üstünde mi B K oranlarını tam veriyor? Bunu merak ediyorum. Çünkü öyleyse eğer e, işi biraz daha şansa bırakmış olacağım. E, H P o seviye yakalaması lazım ki B K'ları tam gelsin mesela. Kasılmaya değer mi? Bu konuda endişelerim var tabii. Ya da H P'den bağımsız olarak her ne olursa olsun tip beş oranlar standart B K oranlarını mı veriyor? Bunu merak ediyorum. E, bilen dostlarımız vardır muhakkak. Cevaplarsa çok sevinirim. Şimdi ben bunu yirmi dört yapacağım. E, en son sıfır nokta beş artmıştı. Bakalım bu sefer kaç artacak? E, ben kasmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar pet'i yirmi üç, yirmi üçüncü seviye yaptım. E, yirmi dörtte bir artış daha gösterecek. En son sıfır nokta beş artmıştı. E, ister misiniz bir sıfır nokta dokuz daha artsın, dört nokta dört olsun ama çok fazla şans gerektiriyor. Artışı bir görelim bakalım. Ama yine de sıfır nokta beş ve üstüne razıyım. Bunlar yeterli olur. üç nokta beş. üç nokta beş, sıfır nokta altı arttı. İyi gidiyor şu an. Nazar değmez inşallah. E, sıfır nokta beşten sonra sıfır nokta altı geldi. E, hep böyle bu oranda giderse güzel bir H P oranına sahip olacak. Tabii beklentim sıfır nokta dokuzların daha fazla artışlı olması. Bakalım hayırlısı. Şu anlık gerçekten iyi gidiyoruz. E, kasılmaya değer bir pet gibi görünüyor. Buz cadısına ihtiyacım olduğu için biraz yeşil sandık açacağım arkadaşlar. Şöyle otuz tane var. E, hepsini değil, beş tanesini sizde açacağım. Vakit alsın istemiyorum çünkü. Ama tabii e, cadının dışında değerli olan şeyler de çıkarsa kabul edeceğim. Mesela kutsama çıkarsa geçmem doğru olmaz elbette. Açalım bakalım. Önceliğim cadı çıkarabilmek. Generali kabul etmeyeceğim. yedime kadar açarım. Çünkü öbür türlü biraz masraflı olur. Bunu kabul edeyim. Cadı çıkana kadar açmaya devam edeceğim. Bunları da açalım. Cadı her zaman lazım oluyor. Bu nedenle açıyorum. İlk cadı geldi. Dördüncü san-, e, üçüncü sandıktan.
Küçük ekleme geldi. yediye kadar açacağım. Sonucu sandığı da açayım sizlerle. Daha sonra ben bunları açıp öyle gireceğim videoya. Sonucu sizlerle paylaşırım. Bundan da marka var. Bunu da kabul edeyim. Şimdi bunları ben hızlı bir şekilde açayım. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Sandıkların sonucu pek istediğim gibi olmadı dostlar. Şöyle otuz tane sandık açmıştım ama beklentim on on iki iken beş tane çıkarabildim. Aslında biraz kutsama çıkmasını bekliyordum. En azından cadı çıkmasa bile kutsama ile telafisi olabilirdi belki ama o da çıkmadı ne yazık ki. on on iki tane beklerken cadı beş tane ile kapattık. beş tane olması bile hiç olmamasından iyidir. Ee, yeşil sandık zaten şu an Nesne Market'te olduğu için belki ilerleyen dakikalarda tekrar açabilirim ama şu anlık beş tane cadımız var. Umarım ilerleyen dakikalarda bu sayıyı artırabiliriz. Arkadaşlar okyanus ayakkabısı basma düşüncem var ama biraz parşömen konusunda e, sıkıntı olduğu için ne kadar ilerler bilemiyorum. Yine de deneyeceğim tabii on beş tane parşömenle. yediye kadar en azından parşömenle getirebilirsem sekize demirci deneyeceğim. Ama ilk etapta bir deneyelim bakalım. Dediğim gibi yediye kadar inşallah olur da sekize deneme şansımız olur. Güzel, artı beş geldi. Artı altı da oldu. yedi olursa sekize deneyeceğim. Yandı. Parşömen yetmeyecek gibi ama bilemiyorum. Artı üç. Çok fazla yakıyor. Tekrar artı beş. Artı altı. yedi gelecek mi? yedi. Hadi inşallah sekiz. Yandı. Bir kez daha deneyelim. Tekrar yandı. Artı altı. yediye bu sefer demirci deneyeceğim. Yandı. Bu böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. E, parşömen sayısını biraz arttırabilirsem ilerleyen dakikalarda tekrar deneriz. Eventlerle birlikte e, bir yandan karakterde kastığım için e, fazlasıyla yeşil efsun var bende şu an. E, bu tür ekipmanları ateşli efsun yakalayabilmek için harcayacağım ama tabii önceliğim e, ateş olsa da diğer elementler diye olursa onları da bırakabilirim. Mesela şimşek olur, rüzgar olur. Bunlar da kabul edilebilir ama yan efsunlar iyi olması şartıyla tabii. Önceliğim ateşli veya veselik bir şeyler yakalayabilmek. Deneyelim bakalım. Bu karakterimde üç tane var. Gelmedikçe karakter değiştirip bir yerin yenisini daha deneyeceğiz. Şunu bir atalım bakalım. on beş rüzgar, bin beş yüz E P, altı şimşek var. E P absorbe falan olsaydı bırakılabilirdi ama devam edeceğim. on ateş var, üç E P. on beş ateş gelmesi gerekiyor. iki bin E P, on rüzgar var. Ee, yan karakterime geçeyim, atmaya devam edelim. Çünkü bu ateşli bir şekilde gelmedi. Diğer karakterle devam edelim. Hedef on beş ateş. Bakalım. on ateş, üç C P.
on beş kılıç, altı bıçak, altı çift. Bu şekilde kalmaz sanırım. otuz saldırı değeri, on E P absorbe, bin E P var. Ee, dörtte oku varmış, onu sonradan gördüm. Bu şekilde kalsın. Farklı farklı zırhlar atmaya devam edelim ama bunu değiştirmem sanırım şu halde doğru olmaz. Yeşil efsun atmaya devam edelim arkadaşlar. Ee, bu sefer soru hazırı efsun diyeceğiz ama artılarına çok fazla takılmayın ekipmandan. Eğer iyi efsun gelirse e, artılarına basmak kolay zaten. Onlara yaparız bir şekilde. Şimdi buna da aynı şekilde on beş ateş önceliğim. İşte iki bin E P var ama yan efsunları çok iyi değil. Bu ne geldi? on beş saldırı değeri, on şimşek. Yok, bu da güzel değil. Oranları biraz daha iyi olsaydı kabul edilebilirdi ama şu an devam edeceğim. on ateş, on, on ateş, altı şimşek, altı pençe var. Bu da değişmelik kaldı. Hemen diğer karakterle devam edelim. Aslında iyi ateş yakalıyorum ama oranları pek iyi gelmiyor. Yani on ateş bile kabul edilebilir ama yan efsunları mesela otuz ya da elli S T R olur ya da on E P absorbe olur. Bunlar da bırakılabilir. Bu karakterimde de üç tane efsunu bir deneyelim bakalım. on E P absorbe geldi ama element yok. bin beş yüz E P on rüzgar var. Bu da sanırım değişecek. Efsun atmaya devam. En son on, on rüzgarla bırakmıştık. Ee, bir, bir diğer karaktere geçtim. Bunda da üç tane var. Aslında şu C P yerine E P olsaymış çok güzel olurdu da devam edelim. Rüzgar şimşek var ama oranları düşük. Sonuncu altı ateş var. on büyü var. Bu da değişmeli kaldı. Diğer karaktere geçelim. Karakterler ateş efsununu getiriyor ama oranları pek iyi olmadığı için devam etmek zorunda kalıyorum. Şimdi bir üç tane daha atalım bakalım. beş yüz E P on rüzgar. Kılıç bıçak yelpaze. Aslında oranları güzel gelse bırakılabilirdi. Sonuncusundan da ne yazık ki ateş yok. Diğer karaktere geçelim. Eğer imkanınız varsa sizler de örümcek zindanında çar kasabilirsiniz arkadaşlar. Zaten belli bir ateş oranında artık orada slot kesmek çok kolay. altmış yetmiş ateş sanırsam yetiyor orası için. Böyle kırk levele karakter kasıp efsunlarını değerlendirip pazarda satabilirsiniz. Ekstra bir gelir olur. Deneyelim yine. on çağın altı şimşek altı büyü var. Bu da V S'lik geldi ama oranları az. on beş saldırı değeri dört rüzgar. on çağın var. Diğer karaktere geçelim. Yeşil efsun atmaya devam ediyorum dostlar. Bu videoda biraz fazlasıyla yeşil efsun atacağım. İnşallah sıkılmazsınız. Şansımı denediğim şeyleri sizlerle paylaşmak keyifli oluyor. Bakalım ateş gelecek mi bu sefer? Bıçak pençe çift el. V S'lik geldi bu da ama oranlar hep düşük geliyor ne yazık ki.
bin beş yüz G P, otuz saldırı on şimşek var. Güzel geldi bence. Ee, şimşeğin olması tabii biraz sürgünlük göz kırpıyor ama pençe var yanında. Veysellik de gibi. Genel olarak iyi bir efsun. Bu karakterde bir yeşil efsun kalmıştı değerli arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen bir aradan çıkaralım. bin beş yüz G P, on beş büyü, altı pençe. Bu karakter aslında güzel efsunlar getiriyor. Ama sanırım bu değişmesi gereken bir efsun. E, elementleri tam olmadığı için e, değişeceğim sanırım. on beş ateşli bir zırh yapamadım ama diğer farklı efsunlarla güzel zırhlar yaptığımı söyleyebilirim. Hani sizler de genel olarak e, zırhlarla ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın dostlar. Merakla bekliyorum. Öncelik on beş ateş denemeye devam. Aslında on ateş geliyor ama e, ya oranları kötü oluyor ya da istediğim gibi gelmiyor. altı ateş var. Bu da değişmeli kaldı. Yeşil efsun ateşi aramaya devam arkadaşlar. Şimdi bu karakterime geçtim. Tabi karakter sayısı azaldıkça da efsun sayısı da azalıyor. Devam edelim. on beş can, on ok, on kılıç. Pek iyi değil. on ateş. E, bu kaçıncı on ateş bilmiyorum ama fazlasıyla getiriyorum. Bu bir gerçek. bin beş yüz G P, on rüzgar, altı pençe var. E, bu kalabilir mi? Aslında on rüzgar gerekli bana ama yeni efsunları pek fazla iyi olmadığı için sanırım buna da devam edeceğiz. Yeşil efsun atmaya devam edelim zırhın en son haliyle. E, bu şekildeydi. Bakalım bu sefer gelecek mi on beş ateş. bin beş yüz G P. Yanları pek iyi değil. on beş ateş, on beş büyü, altı ok var. Yani bu şekilde kalsın, yeni zırhı efsunlayalım. Bu sefer biraz farklılık olsun. Kurtun zırhı efsunlayalım. E, beklenti yine aynı ama en azından karakter farkı olsun. Hep Sura ya da savaşçı gitmeyelim. on beş ateş gelecek mi bakalım. otuz saldırı, on beş çifte, bin E P, beş C P var. C P yerine H P olsaydı bırakırdım ama bu şekilde kalmaz. on ateş var, beş C P var. Bu da pek iyi gelmedi. Hemen diğer karakterle efsun atmaya devam edelim. Acaba on ateş istesem bu kadar çok gelir miydi? Bilemiyorum. Her ne kadar on beş beklesem de sürekli on gelmesi can sıkıyor biraz tabi. Ama yan efsunları on ateşle birlikte iyi gelse bırakacağım ama şu halde bırakılmaz sanırım. Mesela ne olur? on ateş on H P yapsın ya da on ateş elli S T R, otuz S T R, bunlar benim için uygun efsunlar. Ama bu halde tabii iyi değil. Devam edelim. İyi gelmedi. bin beş yüz I P, on beş bıçak, on büyü, on çan. onda yansıtması var. Yani pek iyi değil gibi. Yine bin beş yüz I P var ama yan efsunları kötü geldi. Diğer karakterle devam edelim. Efsunlar yavaş yavaş azalıyor. Muhtemelen bu zırh, bu bölümde efsunlayacağım son zırh olacak. Şu üçlüyü de bir atalım bakalım. beş yüz I P, on büyü.
altı ateş, altı şimşek. Oranları çok kötü. iki bin I P on pençe. Ee, üç I P absorbe var ama tabi bırakmak için uygun bir zırh olmadı. bin beş yüz I P on ateş, on can, on beş ateş, üç C P, on yelpaze. Sonuncu efsunu da atıyorum bu karakterde. on ateş, üç C P atmaya devam. bin I P on beş ok, on bıçak. elli saldırı değeri, on ateş, iki I P absorbe var. Ee, aslında bundan bahsedelim tam olarak. Mesela on ateş geldi ama elli S T R ile birlikte güzel bir zırh oldu bence. Ee, bunu değiştirmem sanırım şu haldeyken doğru olmaz. Bu halde olması bile benim için kabul görüyor. Videonun kapanışında arkadaşlar güzel bir efsane yapmış olalım bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.